Şimdi de soğan halkası çılgınlığı var. Hepsi aynı boyda. Neredeymiş böyle hepsi aynı boyda soğan kesilen, e, soğan çıkan yer neredeymiş? Küçüklerini ne yapıyorlar? Çöpe mi atıyorlar? Onları da köfteye mi katıyorlar acaba diye ben merak ederdim. Soğan halkasının yapımıyla ilgili bir video seyrettim. Tamamen nişasta arkadaşlar. Nişasta, nişasta, nişasta. E, te- standart bisküvi çıkarır gibi standart soğan halkası çıkarıyorlar. Soğan kokulu bir şeyin içinden geçiriyorlar. Hepsi bu yani. Hani limon suyu çıkardılar da bir dönemde. Limon suyu esans esansmış. Limonun L'si yokmuş içinde. Yani Ramazan sofralarında Coca-Cola'yı baş tacı eden halkım tabii ki limon suyunu da içer, soğan halkasını da yer, acayip kahveleri de içer. Yani hiç bilmediğimiz kahve kültürleriyle tanıştık. Her yer kahveci oldu yani. Her yer kahveci ve insanlar kahveciye gidiyorlar. Ben şu kahveyi seviyorum, ben şu numaralı kahveyi. Ya deden de mi içerdi? Deden içmezdiyse nenen mi içerdi? O da içmezse anan mı içerdi? Sen nereden biliyorsun bu kahveyi içmeyi? He? Peki deden Coca-Cola içer miydi? Yok. E deden nereden öğrendi? Baban nereden öğrendi? Sen de oradan öğrendin köfte bu kahve içmeyi. Şimdi de soğan halkası yiyorsun. Yiyin. Nişastaymış arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim mi? Heh, bilmeyen için. Afiyet olsun.